Birden dolu. Dalmasa var ya.
Autonomy is an illusion.
Bunu çevireyim. Bir dakika.
Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ikiye iki P U B G Mobile'de kütüphane modunda V S atacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. ikiye iki V S atıyoruz. Yeğenimle ben bir de e, iki arkadaşla beraber V S atıyoruz.
Buradan çıkayım mı amca?
Hı?
Oyun kasmasın diye.
Tamam, buradan kapatabilirsin.
Tamam.
Oo, ilk elde. Bakalım kim kimi tavalayacak göreceğiz.
Team match, let's go.
Bunu kapat da amca yerimizi bulmasınlar. Hızlı olsun.
The blue team has scored for the first time!
İlk kill bende.
Güzel. Bir dakika, nerede? Ben niye göremiyorum?
bir bir.
Oy, Rahim yedi. Bir dakika.
Egemen şey, tünele dikkat et.
Hadi nasıl?
Tünele dikkat et. Bak tünelden gelirler.
Bu, bu arada ben çok sinirlendim ya.
Oo, kim bu? Oo. Rahim, Rahim iyi gidiyor.
Oha Rahim. Bir dakika.
Anam anam anam. Şimdi bakalım ne olacak. Bir dakika, burada, buradan çıkalım.
Biraz daha dikkat etmemiz lazım.
Aynen.
Killing spree for the red team!
Of. Nasıl ya?
O yatış yaptı ya.
Şöyle.
Takım güçlü ama yapacak bir şey yok da. Gene zevkini oynuyoruz. Egemen bir sağlam oluyorum.
Ben bunu çevireceğim.
İkisi birden dolu. Dolu olmasa var ya. Bunu çeviririz. Bir dakika.
Uf. Lan Rahim zannettim seni ha.
Üst katta. Sesini aldım.
Üst katta mı? Tamam. Olmadı. yedi dört Egemen.
Nasıl?
sekiz dört oldu. Sen de aldın, yenildin.
Önce sesi açabilirsin.
Oh.
Rahim'i gördüm.
sekiz beş.
Pardon, Efe'ymiş. Nasıl ya?
Pompalıya mı geçti? Neye geçti bu? Oo. Miniyle indirdi beni. Geliyorum. Ar
Rahim ölmüyor ki ya.
Rahim'i arkalayacağım. Kim lan bu? Ha, Rahim.
Killing spree for the red team!
Ya şu yatma yatma taktiği var ya.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Onu uyguluyor ondan. Ama şimdi arkalayacağım onu ben Egemen. Hadi be ya. Bir dakika şuradan gireyim. E tabancaya mı döndü bunlar?
No mercy!
Çok güzel.
Dead!
Egemen haydi etti. S'ye geçtim.
Cover me!
Ne onun ismi?
Masa sandalye çalışmak için aldım burada.
M K mı?
Neye geçti bu? Bir dakika.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Oo, neyle aldı o? Kübeze, kübeze. Şey kübeze diyorum. Kübeze miydi? Pompalı.
Enemy down!
Çok güzel.
Target down!
Çok güzel.
Reloading!
Ben güzel kadınlarım.
Expired! Cover me!
Oo. Haydi haydi. Ege farkı kapatma. Farkı kapatalım haydi.
Reloading!
Hoppa! İşte bu ya, işte bu.
Clear!
<laughs> Güzel güzel güzel.
Red team victory!
Hadi on üçe on sekiz arkadaşlar yenildik. Olsun, güzel bir video oldu. Güzel bir V S attık arkadaşlar. Şimdi ben on üç, o Rahim on sekiz, Egemen King Akın on bir, Monster on altı, Güzel, güzel. Oyun gene iyi bir oyun çıkardık arkadaşlar. on üçe on sekiz yenildik. Ama olsun, güzel bir oyun oldu. Evet arkadaşlar, kütüphane modu oynadık arkadaşlarla ikiye iki vs. on üçe on sekiz yenildik ama gene de e, güzel bir oyun oldu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.